Voleybol takımımız çok başarılı dediler. Çok başarılı, çok güzel işler çıkartıyorlar. Ben de sizleri tebrik etmeye geldim. Sizleri tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Düzce Belediyesi her zaman yanınızda, arkanızda. İnşallah bu sezonu sizlerle beraber çok başarılı bir şekilde tamamlarız.
Baban çok benziyor. Sen kardeşi de bak. Çok benziyor değil mi? Evet. Bayağı benziyor. Evet.
Spor şehri Düzce bizim önemli bir hedefimizdir. Bu hedefi gerçekleştirmek için salon sporlarına ağırlık veriyoruz. E, voleybol takımımız son derece başarılı. E, birinci ligdeyiz biliyorsunuz. E, bu sezonda inşallah üst sıralarda sezonu tamamlamaya çalışacağız. Ben kıymet veren, değer veren, katkı veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Takımımıza da başarılar diliyorum.